Son dönemde yaşanan toplumsal olaylar maalesef şiddetin ne boyuta ulaştığını gözler önüne sermiş durumda ve ne var ki her şey ilk eğitim ocağı olan ailede başlıyor. Bir çocuğun geleceğini geçmişi tayin ediyor. Küçük yaşta suça teşvik eden unsurlar var. İşte bu noktada onlardan birinden, bir tehlikeden bahsedeceğim şimdi size. Bıçak görünümlü oyuncak yani kelebek çocuklar arasında iyice yaygınlaşmaya başladı ve ileride yaratacağı etkileri düşünürsek hiç de masum değil.
Bu da bizi aslında biraz alarma sevk etmesi gereken bir durum.
Okulda, parkta, her köşe başında ve birçok çocuğun elinde tehlikenin adı bıçak görünümlü oyuncak, yani bilinen adıyla kelebek. Masum gibi görünüyor ama çocukları gelecekte doğrudan suça teşvik ediyor. Seyyar satıcı mı satıyor sizin okulun orada?
Yani evet, daha fazla seyyarlar satıyor.
Ortalama kaç öğrenci geliyor?
Yani belki 10-15 tane öğrenci soruyor bunu şu anda.
Bu oyuncak bıçağı kırtasiyelerde ya da oyuncakçılarda o kadar rağbet var ki yaklaşık 20. gittiğimiz kırtasiyede bulabildik. Fiyatı 20 lira ancak uzmanlara göre oyuncak deyip geçmemek gerekiyor.
Çocuk oyun oynarken hayatı prova eder, hayata hazırlanır. Bir kelebek bıçakla oyuncak bile olsa çocuk hangi hayata hazırlanıyor, hangi davranışları prova ediyor ve kendini hangi kimliklerle özdeşleştiriyor?
Şaka bıçağı olarak satılan bu oyuncağı çocuklar son günlerde ellerinden düşürmüyor. İlk bakışta minik bir oyuncak gibi görünüyor ama yaşça büyük olanlar kendinden küçüklere bu oyuncaklarla zorbalık yapıyor. Yani sınıfça büyük olan çocuklar küçükleri zorbalıyor mu korkutmak amaçlı?
Evet, tabii ki de. Yani mesela küçük çocuk onu görünce bir anda kaçıyor.
Genelde kırtasiyelerde satılıyordu ancak kapış kapış gittiği için artık kırtasiyelerde bulmak neredeyse imkansız. Onlar bittikten sonra da okulun civarına gelen seyyar satıcılar satmaya başladı. Genelde okul çıkış saatlerini bekliyorlar ve çocuklara öyle satıyorlar.
Şaka bıçağı diye soruyorlar çocuklar. Ama ben satmadığımız için bilmiyoruz yani nasıl bir şeydir. Ama çocukların elinde çok görüyoruz yani.
Bir çocuk model alma yoluyla bunu biraz olsun normalleştirirse ve yapılabilecek davranışlar repertuarından bir davranış olarak tanımlarsa zihninde, ileride bu davranışlara başvurma olasılığını arttırır.
Mesela okul ortamında işte bir anda getirince çocuklar bunu çok korkuyor ve gerçek olduğunu algılıyor. Çünkü gerçeğe benziyor çocukların elinde, o yüzden fazla var.
Çocukların elinde bu oyuncağı gören ailelerin müdahale etmesi şart.
Henüz beyin gelişimini tamamlamamış, yaptığı davranışların sonuçlarını kestirecek olgunluğa sahip olmayan çocuklarımızı bu tür oyuncaklardan ve ortamlardan uzak tutmamız gerekiyor.